Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda diş hekimliğinin kontenjanlarını göstereceğim sizlere. Arttı mı azaldı mı bunun hakkında bilgi vereceğim. Zaten diş hekimi sıralama tahmini videomuzda vardı. Ona da bakabilirsiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi Giresun Üniversitesi'ne bakalım ilk olarak 40. Buradan direkt siz de basit bir şekilde bakabilirsiniz 24 ile karşılaştırmak için. 70 düşmüş arkadaşlar. 30'luk bir düşüş var Giresun Üniversitesi'nde. Umarım bu Giresun Üniversitesi'ne özgüdür. Bir bakalım diğerlerine de. Buradan hızlıca ilerleyelim. Gaziantep'e bakalım. 50. Gaziantep 2025 50, 2024 100. Dişte de bir düşüş var. Kötü oldu bu biraz. Umarım diğerlerinde düşüş yoktur diye umuyorum. Genel bir düşüş varsa sıkıntı arkadaşlar. 100. Gazi. Gazi'ye bakalım. 140. 100, 140 yine düşmüş. Arkadaşlar genel dişte düşüş var gördüğünüz gibi. Yani bu da sıralamaları etkileyecek. Ben tercih ve sıralama tahminimde diş kaçta kapatır? 43-47 arası diyordum. 47 değil de yani 40 civarları, 40-43 civarlarını kapatabilir. Çok bir düşüş yok hukuktaki gibi mesela ama yine de düşmüş. Fırat bakalım. Bu da etkileyecek yani kesinlikle. Fırat 90 60 gördüğünüz gibi düşüş var arkadaşlar. 3'te 1'lik düşüş olmuş Fırat'ta. Diğerlerine bakalım. Yine bir iki üniversite daha bakalım ama genel olarak düşmüş gibi gözüküyor şu an. Eskişehir'e bakalım. Eskişehir Osman Gazi. Böyle pratik şekilde size diğerlerine bakabilirsiniz de genel olarak düşmüş sanırım. 90 60, evet arkadaşlar diş hekimliği düşmüş ama düşüş oranı çok yüksek değil. Yani sıralamalar yine 43'te kapatmıştı. 45'te kapatmıştı pardon. En son üniversite. Yani bu 45 ile kapattı. 42 41 ile yine kapatacağını düşünüyorum ben. 2024'ten iyi gelme ihtimali azaldı tabii ki de.
O açıdan bakarsak iyi gelme ihtimali azaldı sıralamanın ama çok da kötü geleceğini düşünmüyorum 2024'e göre ben. Kontenjanın azalmasına rağmen diş hekimliği 70 Erciyes. Şimdi 3 tane bölüme baktım toplam. Hukukta çok büyük düşüş var. Yarı yarıya. Tıpta hiç düşüş yok. Sabit genel olarak. Dişte de hukuka göre az bir düşüş var. Zaten dişle hukuk karşılaştırmak açısından söylemedim. Sadece düşüşlerini söylüyorum. 120 zaten ikisinin kontenjan toplamı aynı değil. 70'den 120. Yine bir düşüş 50'lik. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi diş hekim kontenjanları düşmüş. Dediğim gibi 45'le kapatmıştı. Yani minimum 40, 42, 43, 43 olmaz da bence 40, 42 civarlarını kapatacağını düşünüyorum. Ben hatta belki 39'a bile düşebilir yani. O da çok düşük ama 39'a düşme ihtimali %20 falan. Ama genel olarak %70 ihtimalle bence 40-42 civarlarında kapatır. Bunlara bir tane daha bakalım son olarak. Sonra videomuzu kapatalım. Yani bu kötü oldu. Umarım mühendisliklerin bölümleri artmıştır. Onlara bakmadım. 3 bölüme baktım şu ana kadar. Buradan bir diş hekimliği fakültesi 60. Yani burası da düştü yüksek ihtimalle 9 Eylül. Bu düşüş tabi dezavantajlı bir faktör arkadaşlar. 70-60 çok düşmemiş. Dediğim gibi sıralamalar 2024'e göre iyi gelme ihtimali bayağı düştü. Yani 45-47 civarlarına çıkma ihtimali bayağı düşük. Genel olarak bence 42 civar, 40-42 civarlarında kapatacağını düşünüyorum ben. Videomuz bu kadardı. Yine siz de sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz ve bu sıralama tahmini videom var. Bu sayısal diş hekimliğinin son üniversitesinin kaçta kapatabileceği ile ilgili. Onunla bakabilirsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.